Etkinliği sırasında talihsiz bir kazada yitirdiğimiz, ülkesi ve partisi için gece gündüz çalışan parti emekçimiz, eski Gençlik Kolları Genel Sekreterimiz Ersin Çıldır abimizi anmak için biz yol, yoldaşları bir araya gelmiş bulunmaktayız. Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyaset yapan her gencin mücadelesi laik, demokratik, tam bağımsız bir Türkiye özlemi mücadelesidir. Her C H P'li genç gibi Ersin abimiz de geçmişten, yani gelenekten aldığı bu mücadele şi- şiarını benimsemiş ve geleceğe taşıma mücadelesi vermiştir. İşte biz bugün gençlik örgütlerinde mücadele eden gençler, Ersin abinin yoldaşları altı oklu bayrağı mücadele geleneğini geleceğe taşıyoruz. Ersin abimizin hatırası önünde eğilirken Gezi'de yitirdiğimiz parti neferimiz Abdullah Cömert'i de Gezi'de yitirdiklerimizi de saygıyla anıyorum. Bunun yanında iki bin on dört yılında yerel seçimlerde Elmadağ'da pankart asarken bir kaza geçiren on altı yaşındaki Onur Karakülah genç arkadaşımızı da anıyorum. Yine Yeni Mahalle İlçe Gençlik Kolları'nda görev yapan, on gün önce talihsiz bir kazada kaybettiğimiz Baran Camcı arkadaşımızı da anıyorum. Ersin abimizin anmasında desteklerinden dolayı C H P Çankaya İlçe Başkanımız Selçuk Dereli ve Yönetim Kurulu'na, Çankaya Belediye Başkanımız Alper Taşdelen ve belediye meclis üyelerine ve özellikle bu anmada geçmişte görev yapan gençlik kollarında yer alan Adem Kaleli ana kademe yöneticimiz, Volkan Göktaş, Bülent Tekiner, Abdullah Menekşe ve Mustafa Karabulut'a da teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.